Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu nasıl bir giriş oldu bilmiyorum ama bugün stage kaç mı oluyoruz? Stage 24 oluyoruz. Evet. Bugün bir süre oyuna mola vermiştim. Şimdi X Event ve yeni güncelleme geldi. O yüzden stage 24 oluyoruz şimdi. 3 gün falan sürdü. İlk önce bir ağırlıkları göstereyim. Şöyle ağırlıkları. Zaten bunu göstermiştim stage 23 videoda herhalde. Böyle devasa bir şey var. 2 SPD ve XD. Sonra en son bu var. Third Class. Şişeye benziyor ama iki taraflı. 5 SPD veriyor. Şimdi seni açalım. Aha da. Başlıyoruz. 3. Yes. Dur bir dakika. Neyse ya, şaşırdım. Bayağıdır stage yapmadım. Unutmuşum. 3, 2, 1. Let's go. Yes. Yes, yes, yes. Sonunda. Evet, bakalım kaç veriyor bir kalem. Bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Canlı yayınlarda kastık hepsini. Hiç canlı yayın dışında kasmadım. Bir tıklayışta 8 no. 8 no. Efsane. Şöyle hemen şey yapalım. Kaldır, indir, kaldır, indir, kaldır. Sıradaki stage'imiz 5,5 Vigintillion istiyor. 2 nonilyondan 100 nonilyona çıkıyor şeyimiz, multiplier. Şimdi nonilyon şu süper meteorit. 500 tredesilyon mu? Oha, çok iyiymiş. Yuh ya. Şimdi dur, şöyle bir durum var. Herhalde 9. boss'u, 10. boss'u öldürebileceğiz böylece. Bu arada ben niye kasıyorum? Bir sonraki eşya bir kill istiyor. Ha, bir dakika. Ha, kattaymış. Şu göremedim. Tredesilion, Power Stone. Quindecillion, Quindecillion geliyor. Şöyle Aurora'yı kasalım. Mükemmel ya, mükemmel. Bayağıdır gelmedim. Geri dönüşün hatırına like'ları patlatalım. Aurora var. Şimdi bunu da satıp buradan ters geçmiş. Vay be, çabucak ilerliyoruz. Az önce 5 SPD geliyordu. Şimdi bununla 1.5 SPD geliyor.
Şimdi bundan sonra biraz kasılmak gerekiyor. Şöyle biraz kasılalım. O zaman. Geri dönüşümün hatırına lütfen ama lütfen like atın. 3 gündür kasılıyorum. Akşamları kasmamıştım ama bu videoyu çektim akşam kastım. Çünkü bayağı geride kaldık yeni güncellemeyle 30. stage'e kadar geldi ve biz daha yeni 24 oluyoruz. Öldürme efektine de bakacağız tabii ki. Şu an biraz bir gelişelim. Geleceği alalım. Geleceği alalım nasıl bir cümle ya? İşte böyle. Şimdi aldık, daha ilerleyebilir miyiz bilmiyorum. Kaç veriyor? 3.5 SPD. Allah ne oluyor? Allahu Ekber. Şimdi 3.5 SPD veriyor bu. Trigintilyon oldu canımız. O zaman şu boss'a gitmek istiyorum ben. Bir dakika. Şöyle biraz küçülelim. Şöyle optilyon boyutuna. Sonra biraz daha kaldıralım. Şu boss'u öldürmek gerçekten çok istiyorum. 10. boss. Bunlar zaten ez. Dur canım hızımı biraz yükselteyim. Şimdi şöyle ne oluyor? Ha dur. Bu bok iğrenç. Ya niye buraya atıyorsun? Aa, kaç vurdu bana, öldüm. Aa, bu ne lan? Ne oldum ben? Çok değişik bir şey oldum. Tahta mı oldum? Ne oldum belli değil. Anlamadım tam. Bu arada ben nasıl öldüm? Herhalde daha da çok gelişmem gerek. Bu arada infection'ı da alalım bence. Çünkü güzel geliyor şöyle giderken. Zaten neredeyse bir OCD istiyor. Şimdi ben niye öldüm az önce onu anlamadım. Stage 14 un trigintilyon canı var neredeyse. Artık öl. Lan du trigintilyon vuruyormuş. Oha. Tamam, bu stage'in sonlarında alırız ya da ne bileyim Godly 5. Class falan alınca mı? Tabi acaba Godly 4'ten sonra Godly 5 geliyor mu? O var. Şimdi şöyle biraz daha kaldır indir kaldır indir kaldır indir yapalım. Şimdi infection'ı alabiliriz herhalde. Evet, alabiliyoruz. Mutasyonu almamıza gerek yok, bayağı istiyor. Oha, 8 SPD veriyor. Arttıkça artıyor. Şöyle küçülelim çünkü küçülmezsek bizim güçlü olduğumuzu anlarlar. Şimdi ben hemen yeni server'a geçip geliyorum. Evet, server'a girdik. Şimdi ilk yapmamız gereken şey benden yüksek bir stage var mı diye kontrol ediyorum. Çünkü gördüğünüz üzere eksi 48 KF'min gitmesini istemem. Şimdi bu arada hızımız kaç olmuş? 2 nokta... Uy, uçuyorum lan, uçuyorum. Uçak oldum. Tabii sevgili Hades arkadaşımız tutmaz bizi. Şöyle azaltalım hızı.
Seli kapatalım şöyle. Şimdi gazabımı tadacaksınız. Şimdi el efekti böyle turuncu elektrik gibi. Ne yazıyorlar bilmiyorum, developer. Ayakta da aynı şekilde turuncu elektrik dalgalar falan çıkıyor. Şimdi şu efsanevi arkadaşımızı bir turuncuya çevirelim. Tahta gibi bir şey olmuş. Bang. Oy abi çok şekilmiş ya. Her stage'inde ayrı bir havası var. Şuna bakın ya, şuna bakın. Mükemmel ya. Ne yapıyorsun sen? Dur, gene doğdu Legendary kardeşimiz. Bu arada oyunda şöyle bir bug var. Eğer şu God'ların skill'lerini kullanırsanız başka stage'in ölüm efektini yapıyor. Mesela diyelim ki şu taş kaldıran arkadaşımızı havaya kaldırdım. Bakın yeşil yaptım. Ne alaka? Ben stage 24'üm ve tahta yapman gerek. Ah! Aynı bunun gibi. Böyle bir saçmalık var oyunda. Umarım düzeltirler. Çok saçma çünkü. Özelliklerin anlamı kalmıyor bence. Protector var bu arada. Aa dur, bu Bully'ymiş. Tamam. Şimdi gel bakayım Bang. Başka biri kalmadı. Ben kimi öldüreceğim o zaman? Hiç kimse yoksa. Herkes oyundan mı çıktı? Bu ne? Ha, nice guy. Come here boy. Come here. Kafese almayacağım çünkü alınca. Ha, yaktım onu. İyi, yakınca güzel geliyor. Hop şöyle çakalım. Evet işte böyle. Stage'imiz. Atladık. Infection'dayız. Daha gelişeceğiz tabii ki. Şöyle mutasyon alıp videoyu bitirelim. Kaç geldiğine bakalım. Ha dur. Şuradan sat. 2.11. Dur, nerede satmıyor ya? Şöyle indir. Tamam, aldık bakalım. Kaç veriyor? 23 SP'li. Efsane. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ben bir dakika. Bloodline'da daha 10'uncuyum. O öldürmeye çalış böcekler var ya, onlardan bir öncekiyim. Şu an göstermeyeceğim. Çünkü seçildi. Balkabağı seçildi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada neden yüzüm değişti bilmiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.